Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Allahu Teala'nın rahmeti, mağfireti, bereketi bütün inananların üzerine olsun değerli izleyiciler. Bugün sizlerle olan beraberliğimizde peygamber sevgisini işleyeceğiz inşallah. Hazreti Peygamber'e iman etmek farzdır değerli dostlar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme iman etmek İslam'ın erkanından birisi, imanın da şartlarından bir şarttır. Bundan dolayı her Müslümanın onun Allah tarafından gönderilmiş bir elçi olduğuna şehadet etmesi, onun Rabbinden getirdiği her şeyi tasdik etmesi ve ondan gelen bütün sözleri ve fiilleri kabul ederek onu hayatında kendisine örnek alması gerekmektedir. Hazreti Peygamber'i sevmek her mümin için en gerekli taatlerden biridir. Zira sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Buhari ve Müslim'den Enes bin Malik'ten rivayet ettiğine göre bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır. Sizden birinize ben annesinden, babasından, çocuklarından ve bütün insanlardan daha sevimli olmadığım müddetçe tam iman etmiş olamaz diyor bir Müslüman için değerli dostlar. Evet, bu zikretmiş olduğum hadis-i şerifte başka bir rivayette de şöyle nakledilmiştir. Buyuruluyor ki sizden birinize ben kendi nefsinden, annesinden, babasından, çocuklarından ve bütün insanlardan daha sevimli olmadığı müddetçe tam iman etmiş sayılmaz. Bu sevgi bir insanda gerçekleşmezse o insan gerçek bir mümin olamaz. Nitekim Abdullah bin Hişam, Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme şöyle dediğini rivayet etmiştir. Buyuruyor ki, ey Allah'ın Resulü, sen bana nefsim hariç her şeyden daha sevimlisin dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ona, hayır ey Ömer, nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki sen beni nefsinden de daha fazla sevmedikçe gerçek iman etmiş olamazsın demiştir. Hazreti Ömer radıyallahu anh ona, vallahi şimdi sen bana nefsinden daha sevimlisin dediğinde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şimdi imanın kemale ermiştir ey Ömer diye buyurmuşlardır. O anda Hazreti Ömer radıyallahu anh bir anda nefsin ayaklarının altına vurdu ve çıktı değerli dostlar. Tabii ki o seçilmiş bir insandı. Onlar gönülden teslim olmuş insanlardı.
Cenab-ı Allah Celle Celaluhu andolsun ki Allah'ın Resulü'nde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı umanlar ve Allah'ı çok zikredenler için güzel bir örnek vardır diye buyurulmuştur. Allah'ın rızası ve sevgisi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uymakla elde edilir. Bir müminin en büyük ideali kendisini Allah'a sevdirmek değil midir değerli dostlar? Yani onun rızasını kazanmak, gadabından korunmak değil midir? Elbette. Aslında kılınan namazlar, tutulan oruçlar, verilen sadakalar, işlenen her çeşit hayırlar değerli dostlar. İslam yolunda tüketilen bütün nefesler tek bir gayeye bakar. Tek bir gayeye. O da Allah'ın sevgisini ve rızasını kazanmaktır. Bu çok önemli bir şey. Hani Mevlana Hazretleri'nin bir güzel sözü var ya, Ya Rabbi yeter ki sen bana kulum de, ister narına at, ister nuruna gark eyle. Ama kulum de diyor. Burada ne kadar güzel bir incelik var anlayabilen insanlar için. İşte Allahu Teala'nın sevgisini kazanmak, onun rızasını kazanmanın tek yolu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi sevmek ve ona aşık olabilmektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerine uymaktır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim diye buyurmuşlardır. Malumunuz siz de biliyorsunuz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme saygı ve hürmet göstermek, sahabiler, Allah onlardan razı olsun, hepsi eşsiz ve güzel insanlardı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme saygılarından dolayı seslerini onun yanında asla yükseltmezlerdi. Çok yumuşak konuşurlardı. Ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bu derece saygı ve hürmet gösterirlerdi ki nitekim Yüce Allah Celle Celaluhu, ey iman edenler, seslerinizi peygamberin sesinin üstüne çıkarmayın. Birbirinizle yüksek sesle konuştuğunuz gibi onunla öyle yüksek sesle konuşmayın. Yoksa siz farkında olmadan amelleriniz boşa gider diye buyurmuştur. Evet, peygamberi sevmek apayrı bir şey. Tabii ki bu edep lazım, haya lazım. Bunlar da aşk ile olur, muhabbet ile olur, sevgi ile olur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme daima salat getirmek ve selamda bulunmak. Bu da çok önemli bir şeydir değerli dostlar. Zira Yüce Allah Celle Celaluhu bu hususta şöyle buyurmuşlardır. Allah ve melekleri peygambere salat etmekte, onun şerefini gözetmeye, şanını yüceltmeye özen göstermektedir. Ey inananlar! Siz de ona salat edin. Onun şanını yüceltmeye özen gösterin.
İçtenlikle selam edin, ona esenlikler dileyin diye buyurulmuştur. Yine bir ayeti kerimede aynen şöyle buyuruluyor. Andolsun size içinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki sizin sıkıntıya uğramanız onu çok üzer, çok düşkündür size. Müminler ise rauf yani şefkati bol, rahim çok merhametlidir. Peygamber sevgisi değerli dostlar, onun şefaatine nail olmayı sağlar. Bir insan peygamberi severse şefaatine nail olabilir. Büyük günahlar işleseler de insanlar, ümmetinin her ferdine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şefaat ederek ahirette onun kurtuluşuna vesile olacaktır değerli dostlar. Tabi insanlar yaptıklarının hesaplarını verecekler Allahu Teala'ya. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail olan insanlar cennette Allahu Teala'nın bize sunacağı, Müslümanlara ve müminlere sunacağı birbirinden güzel nimetler içerisinde Allah'ın ikramlarını bekleyeceklerdir. Ama bunlara vesile olabilmek için Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i gönülden sevmek lazım. Peygamber sevgisini yaşamak lazım. Hayatın içerisine sindirmek lazım. Her yerde onu hissedebilmek lazım ki Allahu Teala'ya ulaşabilsin insanoğlu. Yoksa Allahu Teala'ya ulaşmak kolay mı değerli dostlar? Evet. Bu tabii ki gönülde bir aşka bağlıdır. Bu bir sevgiye bağlıdır ama bu sevgiyi birden vermezler. Peygamber sevgisinde yanacak ki bu gönül, o aşk, o sevgi, o muhabbet Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Allahu Teala'ya götürecektir insanoğlunu. O içerideki sevgi, o gönül, o aşkla olacak bir şeydir. Bunu pişirmek lazım. Ya sevmek kolay mı değerli dostlar? Seviyorum demekle olmuyor. Dille damak arasındaki sadece ucuz bir kelime değildir sevgi. Ben seviyorum demek kolay değildir. Bir bedel ister, bir gönül ister. Diyorum ben peygamberi çok seviyorum. Öyle mi diyor gönül dostları? Gerçekten çok mu seviyorsun peygamberi? Peki diyor, bugün sabahleyin yatağından kalktın şu ana kadar diyor. Sevdiğin peygamberin için kaç tane salatu selam getirdin? Diyorsan işte o kadar Muhammedisin. Kişi sevdiğiyle beraberdir, ölçüsüyle değerlendiriyorum. Sevmek kolay değil. Allahu Teala'ya diyorum ki ya Rabbi seni çok seviyorum. Gerçekten mi seviyorsun? Sevgi bir bedel ister. Sevgi gönül ister. Sevgi aşk ister. Bugün çok sevdiğimiz Rabbimizi kaç kere anabildik? Kaç defa gönülden Allah diyebildik? Ya sevmek kolay değil. Sevmek bir bedel istiyor. Yanmak gerekir sevmek için. Hem de çok yanmak. Geceleri yanabilmek, gündüzleri yanabilmek. Onlar devamlı diyor aşk ile Allahu Teala'yı zikrederlerdi. O aşkın içinde yanarlardı diyor. Allah Allah dedikçe diyor içleri, ruhları kavrulurdu. Kolay mı seviyorum diyebilmek? Tabii ki kolay değil. Allahu Teala'ya dua edelim de gerçekten biz de gerçek bir peygamber sevgisiyle ona kavuşarak o aşkla, o muhabbetle Allahu Teala'ya yönelmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin değerli dostlar. Her peygamberin dua ettiğinde kabul olunacak bir duası vardı biliyorsunuz. Şayet o dua ettiği zaman o duası kabul olacaktı. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de buyuruyor ya, ben duamı ahiret gününde ümmetime şefaat etmek için sakladım ifadesiyle ümmetine mükemmel bir mesaj vermiştir. Her mesajı mükemmel olmakla beraber ben mahşer gününe sakladım. Arif olan bir Müslüman, bir mümin olma yolunda giden bir insan bunu düşündüğü zaman peygamberine ne kadar yakın olması gerektiğini kendisi daha anlayabilir değil mi değerli dostlar? Evet, Allahu Teala'ya dua edelim de gerçekten Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme olan aşkımızı daha da arttırsın ve Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme olan muhabbetimiz daha da artsın ve o aşkla ve o muhabbetle gerçek bir peygamber sevgisine kavuşup o sevgi ve aşkla Allahu Teala kendini buldurmayı bizlere nasip-i müesser eylesin değerli dostlar. Bugün sizlerle olan beraberliğimizi burada noktalarken yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e aşık olmuş olan, onu gönülden seven Seyyid Muhammed Kadri Hazin Hazretleri'nin kasidesinin bir bölümünü dua hükmüyle kapatarak programımızı noktalıyoruz. Kasidesinde aynen şöyle diyordu. Denizlerin yüz binlerce dalgaları kadar salat, Hazreti Muhammed'in ruhuna miskler gibi yağsın. Kara bulutlardan dağlara inen yağmurlar gibi yüzlerce selam Allah'ın yanında namı yüksek Habibullah'a olsun. Misk ve amber dolu bu temiz selatı, eminler şahı Resulullah'ın alnına bahar yağmuru gibi düşsün. Her ne kadar bahar tayfunları varsa hepsi Hazreti Ahmet'in ruhuna nur olarak insin. Sonra da onun ehline, yüz binlerce ilahi nur denizi, enbiyalar Resulüne ve sonra ehli aba ile ve safe yaranına olsun. Yine Hazreti Resul'ün ehli üzerine olsun ya Rabbi. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Ebeden daima hoşça kalın değerli dostlar.